Oy. Hadi bir daha yap. Yavaş koyarsan olur ama bak yavaş yavaş.
Anne.
Efendim anneciğim.
Kahve.
Kahve mi? Evet doğru, ben kahve içiyorum. Aslında böyle oynanıyor bu oyun, biliyor musun anneciğim? Bak bunu buraya. <laughs> Tamam, sen yapabilirsin. <laughs> Sakin ol. Ben ne içiyorum? Kahve mi içiyorum? Minik kutular. Bunun üstünde 1 yazıyor.
Bravo.
Peki bu kaç? 2. 3 gelecek şimdi. Al, bu da 3. 3. Aferin. Bu da 4. Yıkılabilir anneciğim. Tamam ama sorun yok. Oo.
Ne?
<laughs> Pilsan marka bir oyuncak. Eğlenceli mini kutular diye geçiyor. Efendim anneciğim. Gayet indirimden almıştım ben bu ürünü. Yani bayağı da oynuyoruz biz arada. Al bakalım. Koy. Oyuncağını tanıtıyorum anneciğim. Bravo. Koy. Uh-oh. <laughs> Tabii ki ben onun özgür kalmasını sağlıyorum ama normalde şurada göründüğü gibi kutuları dizip sonra da böyle toplarla vurabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Devam edelim anneciğim.
Anne.
Efendim anneciğim. Koy hadi anneciğim.
Ha.
Evet Aytuğ.